Hiç unutamayacağın bir tatil ve inanılmaz bir deneyim seni bekliyor. Bulutlara yakınsın.
Çok heyecanlıyız. Bir kere özellikle kar motosiklet yarışmasının Erciyes'te yapılacak olması, dünyanın en iyi sporcularının o tarihte Mart ayı içerisinde Kayseri'de olması, 86 ülkede canlı yayınlanacak olması bizleri heyecanlandırıyor. Çünkü biz Erciyes'i tanıtmayı çok istiyoruz. Erciyes'in muhteşem güzelliklerinin tüm dünya tarafından bilinmesini istiyoruz ve Avrupalı turistlerin daha çok Kayseri'yi tercih etmelerini istiyoruz. Bizim Avrupa'daki benzerleriyle karşılaştırdığımızda biraz daha tanıtıma ihtiyacımız var. Her türlü altyapımız, her türlü imkanları hazır ancak birazcık daha tanıtıma ihtiyaç olduğunu değerlendiriyoruz. Ve bunda da ekstrem sporların çok büyük bir tanıtım noktasında katkısı var. Çünkü dünyada en çok takip edilen spor bu spor. Cumhurbaşkanlığımızın himayesinde dünyada, Türkiye'de ilk defa yapılacak olan Dünya Kar Motosikleti Şampiyonası'nın Kayseri'de olması bizi heyecanlandırıyor. Ve o günü sabırsızlıkla bekliyoruz. Kıran kırana, kıyasıya yarışlar, o parkurlu, zorlu parkurlardan, zorlu geçişlerden geçecek olan sporcularımızın heyecanını orada yaşamak ve bizlere de tanıtım fırsatı vermiş olmasından dolayı mutluyuz. Ben hem motor federasyonları hem Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ediyorum. İnşallah en iyi şekilde yapıp Erciyes'i tanıtacağız.